BMW otomobillerinde Apple'ın CarPlay Ultra yazılımını kullanmayacağını açıkladı. Apple geçtiğimiz yıl CarPlay Ultra isimli bilgi ve eğlence sistemini duyurmuştu. Otomobillere özel olarak tanıtılan bu bilgi ve eğlence sistemi aracın önemli ekranlarının kontrolünü bile Apple'a verebilmenizi sağlıyordu. Tabii bu hizmeti kullanabilmek için otomobil üreticilerinin Apple'la birlikte çalışarak CarPlay Ultra'yı araçlarına entegre etmesi gerekiyor. Bugüne kadar bazı üreticilerin bunu direkt kabul ettiğini ve Apple'la birlikte çalışmaya başladığını, bazılarının ise bu konuya çekimser yaklaştığını gördük. İşte o çekimser yaklaşanlar arasına BMW de katıldı. BMW diyor ki ben CarPlay Ultra ile aracımı Apple'a teslim edip abonelik servislerinden, bilgi ve eğlence ekranından sağlanacak hizmetlerden Apple'ın gelir elde etmesini sağlamayacağım. Ben kendilerini destekliyorum. Şahsen Apple'ın CarPlay Ultra yazılımını şirketin otomobilleri de ele geçirme hamlesi olarak değerlendiriyorum. CarPlay Ultra'yı araçlarında kullanmayı kabul etmeyen üreticiler arasında Polestar, General Motors gibi şirketler yer alıyor. BMW de kendi iDrive işletim sistemine ağırlık vereceğini söylüyor. Diğer taraftan General Motors gibi üreticilerin de zaten kendi bilgi ve eğlence sistemleri üzerine çalıştıklarını biliyoruz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?